Konya Büyükşehir Belediyesi, Meram Belediyesi ve Meram Ziraat Odası'nın paydaşlığında Meram çiftçisine ekipman desteği vermek üzere hayata geçirilen proje ilk meyvelerini verdi.
Büyükşehir Belediye Başkanımız başta olmak şartıyla Meram Belediye Başkanımıza çiftçimize gösterdikleri yakın ilgi ve alakadan dolayı teşekkür ediyorum.
Meram'ın 3 mahallesine kazandırılan patates dikim makinelerinin teslim töreni gerçekleştirildi.
Ziraat Odamızla beraber yaptığımız protokolün ilki patates dikme ile ilgili sezon hemen geldiği için biz bir ekipman sıralaması yaptık. Mahallelerimiz belirli. Hangi mahallelerimiz ekipmanları ve makineleri ortak kullanacak, bunlar da belirli. Mesela bugün burada yaklaşık 10 tane mahallemizin kullanabileceği 3 tane patates dikim makinesini çiftçilerimize hediye etmiş olacağız.
Protokol oldukça kapsamlı. Patates ekim makinesiyle dağıtımlar başladı ve devamı da gelecek.
Bayramdan hemen sonra taş toplama makinesi, taş kırma makinesi, bununla beraber kükürt atma makinesi gibi farklı, henüz adlarını daha saymayayım uzamasın mevzu. Farklı cihazların hepsini aylara göre ve ilgili mahallelere göre inşallah dağıtımı da gerçekleştireceğiz.